İşte Analiz programı olarak Esra Nakliyat'a konuk olduk ve yanımızda Çetin Bey var. Çetin Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Çetin. otuz kırk yıldır Mersin'de ikamet ediyoruz. Aslen Doğu kökenliyiz. Meslek olarak burada nakliyecilik yapıyoruz. Sektörün getirdiği zorluklardan dolayı farklı yan işlerimiz olsa da ana işimiz nakliyecilik.
Bizlere hizmet alanlarınızı anlatır mısınız?
Bölgemizin e, konumu itibariyle ihracatın daha çok bizde Irak'a yönelik olması sebebiyle Irak pazarının da e, çok güvenilir bir pazar olmaması sebebiyle dönem dönem acaba nakliyenin dışında farklı işlere de yönelebilir miyiz diye. Mesela inşaat oldu daha önce. İşte otelcilik üzerine çalışıyoruz. İki tane otelimiz var nakliyenin dışında.